Dün beş kişiyle çok güzel bir grup koçluğu çalışması yaptık. Grup koçluğu çalışmasında gelen beş güzel arkadaşım, beş güzel e, mimar arkadaşım değerleri üzerinde, iş değerleri üzerinde konuşmak istiyordu. İş hayatlarında yaşadıkları bazı sıkıntıların çözmek istediklerini, rahatsız ettikleri, e, hissettikleri duyguları daha iyi anlayıp daha iyi fark etmek istediklerini belirttiler. Ve gerçekten iş hayatında onları mesleklerini yaparken neyin tatmin ettiğini, neye önem verdiklerini masaya yatırdık. Yani bir değerler çalışması yaptık ve çalışmanın sonucunda birçok kararlarını o değerlerle verdiklerini, aslında huzursuz hissettikleri, kendilerini mutsuz hissettikleri noktada değerlerine aykırı e, davranışlarda bulunmak durumunda kaldıkları ya da karşı tarafın o tür davranışları da sergiledikleri için öyle hissettiklerini fark ettiler. İnanılmaz keşifler, inanılmaz farkındalıklar yaşadılar. Hepsi kendini çok değerli hissetti, yeterli hissetti. Değerlerine olan inançlarının onlar için ne kadar önemli olduğunu, onları motive ettiğini ve hayatlarında sadece işlerinde değil, aile hayatlarında, sosyal hayatlarında ve birçok ilişkilerinde bunlara dikkat ettiklerini fark ettiler. Sizler de grup koçluğu çalışması ve bireysel koçluk çalışması için benimle beş yüz otuz üç dokuz yüz otuz bir kırk iki altmış beşten, Ayşegül İmamoğlu Sitar et gmail nokta com'dan ve tüm sosyal medya hesaplarından bağlantı kurabilirsiniz. Sevgiyle kalınız.